Tekrar şeye geç abi.
Değil mi?
Şöyle aç.
Evet, ne yapacağız şimdi?
Bekle bekle. Ben şimdi konuşacağım. Sen de beni dinleyeceksiniz.
Buradan.
Evet.
Evet.
Ama yakından dinleme. Git ötede
Şu an yayına başladık. Şu an yayındayız.
Bak git ötede bizi izle şimdi. Sesimizi dinle.
Okey.
Heh. Hatta beni de gör. Kameraya ver beni. Yakışıklı görsün arkadaşım. Kamera üçe gel. üç kamera üç hayatım. Anlamı. Şu hayatım. Heh. Evet şöyle görsün beni. Bak bak.
Oldu mu?
Tamam. Konferans izlemeye değil. Daha çok bizi dinlemek. Test.
Dinliyorum.
Şu an sesimiz nasıl geliyor?
Çok iyi.
Çok iyi değil mi?
Aynen.
Mesela ben şu an ne diyorum? Pembe panter.
<laughs> Pembe panter
Ya hiç gördüm işte bu çok. Şu an başka ne diyorum? Yanımdaki arkadaşa bir kız bulak mı?
Ben bıraktım abi o işi.
Bıraktım, bırakmış hoca.
bırakmış.
Tamam, o zaman anla.
Bulak bulak.
Bulak.
<laughs> Bulak.
Sesi bu buradan değil bak, telefondan dinlemen lazım.
Telefondan işte açılmadı bende.
Çok. Ya konferans sesini değil, telefonun sesi lazım bize.
Okey.
Nasıl açılmadı? Adresini bulamadın.
Buldum.
Tamam. Yayındayız değil mi şu an?
Yayındayız abi.
Tamam. Hala bulamadın. Açtın mı yayını? Geldi mi? Bak ben el sallıyorum. O B S'den çevir ekranı iki kere. Beni görsün abi. Tıkla iki kere üstü. Kam üçe. Kam üçe. Heh. Bak gördün mü beni?
Bir dakika ya.
Ne?
Bir dakika.
Şu an canlı yayında abi.
Açamadı ki ya.
Ne haber açık?
Abi Cumhuriyet T V değil mi?
Hı.
Aynen.
S C U İletişim Fakültesi. T V değil.
T V değil mi?
T V değil. İletişim Fakültesi.
Tamam. Tamam. Şu an görüyorum. Sesini açayım o zaman.
Yavaş yavaş. Telefondan açtınız değil mi? Çok şükür buldunuz elhamdülillah. Peki.
Yanlış yere girmişim önce.
Hep beni dinleyebilir misiniz? Tamam. Abi sonlandır. Yarın.